Masal ötelerimiz sonsuz olsun, günlerimiz masal öteleri de olsun. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zehra Güney ben. Ankara'dan sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada çok rahatlıkla yüz yüze alabilirsiniz. Görüntülü bağlantı kurmamız yeterli arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. Hangi modülün eğitimini alırsanız alın, gün sonunda patentli sertifikanızı ediniyorsunuz ve anında uygulayıcı, anında eğitmen oluyorsunuz. Ve sonrasında isterseniz sadece kendinize, yakın çevrenize, ailenize uygulayın bu öğretiyi. İsterseniz de arkadaşlar bizler gibi eğitmen olun, eğitimler verin, bu işten para kazanın. Bütün bu bilgileri edinmek istiyorum. Fiyatını, tarihini, şartlarını öğrenmek istiyorum derseniz bana telefonumdan ulaşabilirsiniz. 0532 164 61 13 Almanya telefonum +49 178 651 25 40. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar.